Hayırdır baba, kime bakıyorsun?
Kardeş, Özgür'ü tanıyor musun? Acil ulaşmam lazım.
Sen kimsin?
Kemik Adem dersen bilir. Cezaevinde beraber yattık. Abi, bu villa olayında öldürdüğünüz Esad'ın kardeşleri size bir eylem hazırlığındalar. Yanlarına da kıyıcı çocukları almışlar. Etrafında kim varsa yapışıyorlar.
Vay be. Saldıracaklar demek.
He abi, sizin firari olduğunuzu duymuşlar. Siz toparlamadan harekete geçmek istiyorlar.
Neci kardeş bunlar?
Abi bunlar uyuşturucu işi yapıyorlar. Anlayacağın yolundalar. Şimdi Hamit geçmiş başlarına. Çok kurnaz bir adamdır.
Abisinin intikamını alıp abi benim diyecek he?
Aynen abi. Kendi itibarlarını kurtarmaya çalışıyorlar.
Sen nereden ulaştın kardeş bu bilgiye? Sağlam mı?
Sağlamdır abi. Bizim Özgür kardeşle mazimizi bilmiyorlar. Benden de gelip yardım istediler. Yanlarına da bizden bir çocuk monte ettim. Bir şey olursa haberleşeceğiz.
Eyvallah Adem, sağ ol. O arkadaşa söyle, kendine dikkat etsin. Bizim çocuklar da sana bir telefon versinler kardeş. Oradan haberleşiriz.
Tamam kardeş. Yalnız siz de dikkat edin. Çok namerttirler.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ben kaçıyorum abi. Allah'a emanet olun.
Sen de. Bunu daha fazla koparmasınlar diye işlerini veriyor ha. Bu Adem var ya, menfaat olmayan tırnağını bile vermez.
E kardeş bizi zarflamasın.
Yok.
Düşüttürmeye çalışmasın.
Yok. Bu top ona cesaret edemez.
Baksana, yanlarına çocuk bile monte etmiş. Gerekirse çocuk çıkarıp bize de sıkacak.
Fark etmez kardeş, adam bize iyilik yapmış. Bize de yakışan ömür boyu dostluk yapmaktır.
Keke, eğer değilsense ben bizim gençleri alayım, gideyim bunları mahallesinde parça parça edeyim. Zaten emniyet beni alacak.
Olmaz kardeş. Bırakak ilk önce onlar bir hamle yapsın. Emniyet zaten şimdi sadece bizim peşimizde. E bunlar da bir hamle yaparsa en azından emniyetin dikkati dağılmış olur. Ama anaforu ayıktırmak lazım. Gençleri toparlasın. Bakın kardeş. Bu namussuzlar hem mahalleye hem de hastaneye saldıracaklar. Siz dördünüz. Hastaneyi siz kollayacaksınız. Bunlar öyle ellerini kollarını sallayarak girmezler hastaneye. İlla bir dümen çevirirler. Ne olursa olsun iki kapıyı da boş bırakmayacaksınız. Anafır.
Buyur abi.
Siz de parkta mahalleyi kollayın kardeş. İkişerli ikişerli gezin. Hem kimseyi ayıktırmamış olursunuz hem de birbirinizi kollarsınız.
Tamam abi.
Parka yaşlı çocuk kimseyi almayın ha.
Tamam abi.
Bize de haber gelince biz de sokağa ineceğiz kardeş.
Ne gerek var abi? Biz mahalleyi kollarız.
Ne fark eder kardeş, seni beni mi var? Beni iyi dinleyin. Bu zamana kadar girdiğimiz en büyük savaşın içerisindeyiz. Ve çok kayıp verdik. Biz bu mahalle için çok bedel ödedik ama kimseden de yemedik. Bu savaşta ben dahil hepimiz ölebiliriz. Bize bir şey olursa sizden isteğim bir delikanlıya yakışır şekilde yaşayın. Her biriniz bu mahallenin abisi olmaya hak eden gençlersiniz. Bu saatten sonra da birbirinizin intikamını almaya namusunuz üzerine yeminlisiniz.